Kardo bana acilen bir paket margarin lazım lan.
Çok mu acil peki?
Bu aciliyet seviyesini ölçmek için bir formül var ise bana öğret. Ben de sana yok kardeşim. Benim margarin ihtiyacım o kadar da acil değilmiş. Veya tam tersi diye sana belirttim.
Bu kadar sik sik konuşacağına, evet arkadaşlar bana tam da şu an margarin lazım desen zaten sana kimse bir sikim demeyecek.
Evet arkadaşlar, ben margarin istiyorum.
Erkek dediğin savaş alanı dışında bir şey istemez. Ayrıca sen margarini ne yapacaksın?
Bizim lisede Suna vardı biliyorsun.
Tek kolu olmayan Sunay'ı diyorsun galiba.
Evet, Kuşadası'ndaki aile dostumu zaten anlattım size.
Liseden beri sikişken Faruk.
Kardo bunlar iki yıl önce beraber bir tepsi pastane poğaçası yapmış.
Anlıyorum.
İşte o poğaçayı yiyen kendinden geçip deliriyormuş zevkten Kardo. O zamanlar inanılmaz bir sükse yaratmış mahallede. Ağzına alan bir daha bırakmamış.
Peki yarattıkları bu sükse ne sike yaramış Oğuzcuğum?
Abi sükseyi duyan aile dostumuz Faruk'un komşusu Şerbet teyze.
Kadının adı Şerbet mi?
Evet abi, bir bölme. Şerbet teyze bu tarifi internette bir yemek sitesine bilerek yanlış yüklemiş. Ya işte sonra o tarif aldı başını gitti Kardo. Kadın kanal açtı YouTube'da, inanılmaz para kaldırıyor.
Anladığım kadarıyla elindeki de Şerbet teyzenin tarifi.
Evet. Teyze diyoruz ama kadın Faruk'un anlattığına göre tam bir şeytan.
Peki biz de bu tarifle para mı kaldıracağız kanka?
Hayır abi, bak dinlemiyorsun beni. Sana diyorum ki tarifi siteye bilerek yanlış yükledi.
E ne diyorsun amına koyayım sabahtan beri?
Bakın beyler, durum ciddi. Kaltak Şerbet'in bilerek tarifi değiştirme sebebi bu efsunlu poğaçayı dünya medeniyetinden silmek. Yani bu orospu hem yalan büyüyle şöhret oldu hem de o sihirli poğaçayı elimizden aldı.
Peki sen mi bulacaksın lan bu sihirli poğaçanın tarifini?
Ben değil abi, biz bulacağız. Az önce Faruk'la konuştum. Kuşadası'ndan geliyor. Beraber bu meseleyi çözeceğiz.
Kafanızı sikeyim. Öncelikle evimize hoş geldin kanka. Oğuz senden bayağı bir bahsetti. Ya Oğuz beni öve bitirmez sağ olsun gerçekten. Şimdi arkadaşlar Oğuz biraz size durumu anlatmış. Sizin de anlayacağınız üzere ciddi bir mesele üzerindeyiz şu an. Efsunlu poğaçanın tarifi tek bir malzeme dışında şerbet karısının tarifiyle aynı.
Neymiş o malzeme?
Şekerim, biz de onu unuttuk zaten.
Şeker mi?
Şerbet aşiftesi zamanla bizi hipnoz etti kızlar yani. O malzemeyi bulsak daha mutlu bir dünya mümkün olacak gibi. Hadi abi ne yapıyorsak yapalım, akşama maç var. Oğuzum eksik bir malzeme yok galiba.
Margarin, un, instant maya, tuz, şeker, bir adet yumurta beyazı, sarısını üzerine koyacağız. Sıvı yağ ve son olarak da biraz sirke.
Güzel. Bekle bizi kaltak şerbet.
Yok abi, bin çeşit şey denedik işte, olmuyor. Dandik bir poğaçadan öteye geçemiyoruz. Zaten maçı da kaçırdım. Ayrıca önüme bir tabak bok, bir tabak da bu Faruk'un poğaçasını koysunlar. İnanın seçim yapmak için beş dakika düşünürüm. Şimdi biz gidip o şerbet orospusunu kaçırıp tarifi zorla alamaz mıyız? Ya bırak abi, neyi alıyorsun sen, ben yani biz öyle insanlar mıyız abi? Bu orospu evinde midir? Ayol kahpe evinden çıkmaz, kaşla göz arasında kaçırırız, merak etmeyin. Yok canım. Olmamıştır değil mi böyle bir şey? Başımız sağ olsun. Annemi kaybettik. <laughs> Sizler annemi çok yanlış tanıdınız arkadaşlar. O bu dünyadaki en güzel insandı. Meleğimdi benim. <laughs> Neyse. Ölmeden önce bir video bıraktı sizlere. Merhaba yavrularım. Konuyu fazla uzatmayacağım. Zaten o kadar da vaktim yok. Biliyorum. Hepiniz efsunlu poğaçadaki o malzemeyi merak ediyorsunuz. Canlarım, yavrularım. O malzeme Faruk Puştu'nun Hollanda'dan getirdiği uyuşturucu maddesiydi. O gün bu ibne Faruk kolsuz arkadaşıyla kafayı bulup uyuşturucuyla poğaça yapmışlar. Sonrası malum. Tüm mahalleye günahtan bir gece yaşattılar. Zehirlenmeyin, dibe çökmeyin, alışmayın bu pisliğe diye unutturdum size o poğaça tarifini. Ne kadar arkamdan küfürler de etseniz, evime tehdit mesajları da yollasanız, ben hep yaptığım iyilikle size karşı dayandım. Ama artık bu dünyadan göçüyorum. Lütfen daha fazla hakaret etmeyin bana. Tüm mal varlığımı da Yeşilay'a bırakıyorum. Elveda yavrularım. Kardeşim Pandispanya madde bağımlısıydı. Annem çok hassastı bu konuda. Şerbet teyzemin mekanı cennet olsun. Gerçekten şu an acımız çok büyük. Yani olayı kavrayamadım henüz. Gerçekten. Çok çok acı çekiyorum şu an.
Bu ne ayol şimdi?
Bana doğruları söyle Şerbet Hanım.
Çok dikkat çekiyorsun, çekme.
Götün kadayıfa benzedi.
Kaltak şerbet.
Kadayıf olmuş, içi çürümüş, yaşlılıktan ölmüşsün şimdi. Şerbet teyzenin yalancı götü. Şerbet teyzenin yalancı götü. Şerbet teyze.